Memlekette terörsüz Türkiye'ye yürünecek. Şu anda on üç belediyede kayyum var. Artında on bir partinin imzasının olduğu kayyum uygulamalarına karşı kanun metni var, teklifi var. Erdoğan'ın bundan sonra kayyum istisna olacak, kaide yaptığını kabul ediyor, istisnaya dönecek ifadesi var, orada durup duruyor. Diğer taraftan Kürtlerin belediye meclislerine girmesini suç sayan kent uzlaşısı ayıbının ortadan kaldırılmasına yönelik herhangi bir adım yok. Tutukluluk halleri devam ediyor. Bir taraftan Selahattin, Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'ın dahil siyasi tutukluların serbest kalıp demokratik siyasetin önünün açılması gerekir. dört Kasım iki bin on altı, bugün dokuzuncu yılıdır. dokuz ve on iki yaşındaki kızlarının yanından alınmış Selahattin Demirtaş götürülmüş. Şimdi bir kızı on sekiz, bir kızı yirmi bir yaşında. İki evlat hayatlarının en önemli dokuz yılını babalarından mahrum geçirmişler. Her başvurudan sonra Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi oraya bile gidip itiraz ettiler. O itirazları da reddedildi. Ve bugün Selahattin Demirtaş'la ilgili bir tahliye başvurusu yapıldı. Buna Sayın Devlet Bahçeli'nin hayırlı olacaktır tahliyesi demesi çok hayırlı bir demeç. Hayırlı şeye hayırlı söyleyelim. Ama dokuz yıl önce, dokuz yıl önce tek başına karar vermesi gereken Türkiye'deki bütün hakimleri bir gece yarısı koordine edip de farklı farklı yerlerden siyasetçileri alıp da önceden hazırlanmış ta Edirne'deki, ta Kocaeli'ndeki, Gebze'deki cezaevlerine gönderen o mekanizmanın kurgulanması hayırlı mıymış Türkiye için? Dün bunları yapmakla övünenler, Selahattin Demirtaş'ı içeri atmakla övünenler, Figen Yüksekdağ'ı içeri atmakla övünenler, Osman Kavala'yı AİHM kararına rağmen içeride tutmakla övünenlere soruyorum. Bugün hayırlısı bu diyorsanız, dönüp de, dönüp de bir özür borcunuz yok mu acaba? Açık söyleyeyim, bizim de var. Her ne kadar o dönem bizler partide buna karşı bir mücadele vermiş olsak da, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yirmi yirmi beş tane işte efendim referanduma gitmesin de geçecekse buradan geçsin diye kullanılan o oylarda bu partinin de kusuru var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum.